Uygur Türklerine yıllardan beri maalesef büyük zulümler yapıldı. Ancak mevcut iktidar bunları yeteri kadar dikkate almadı, hatta görmezden geldi. Çin Merkez Bankası'yla swap antlaşması yapacağım, oradan birkaç milyar dolar kredi bulacağım diye. Ancak bu zulüm devam ediyor. Şimdi de sözde Covid on dokuz salgını bahanesiyle kırk gün süreli zorunlu tecrit uyguluyorlar Uygur Türklerine Çinliler. Ve bu zorunlu tecrit dolayısıyla Uygur Türkleri açlık çekiyor. Temel sağlık ihtiyaçlarını karşılayamıyor, ilaçlarını alamıyor, günlük ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Çin askerleri oradaki apartmanların kapılarını demirlerle kapatmış. Özellikle Kaşgar'da, Urumçi'de ve Gulça'da ve kardeşlerimizin yiyecek almasına dahi, yiyecek almak için dışarı çıkmasına dahi müsaade etmiyor. İnternette, sosyal medyada videolar, çocuklarını doyuramayan annelerin videoları, ölüm haberleri, bu zulme, bu mezalime bir an önce dur denmesi lazım. Bu vesileyle Şangay Beşlisi toplantısına iştirak etmek üzere Semerkant'ta bulunan Sayın Cumhurbaşkanı'nın Çin yönetimine en net bir şekilde bu mesajı vermesi ve bu zulümleri durdurmaya onları çağırmasını gerekli görüyoruz. Buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na çağrıda bulunuyoruz. Bu vesileyle orada Semerkant'ta bunu en yüksek sesle dile getirmesi ve bu zulmün durdurulması için Çin'e gerekenleri bildirmesini talep ediyoruz.